Evet. Bizim bugün Babalar Günü'nde güzelce bu arkadaşımıza bakım yapmaya gidiyoruz. Artık bakım zamanı geldi. Bu yazı da iyi geçirmek için arkadaşlar mecburum yani yaptırmaya. Gerçi geçen sezon başında yaptırmıştım ama her sezon başına girerken ben bakımımı yaptırıyorum o yüzden. Hadi gidelim güzelce. Efendim bakımımızı da yapalım diyorum. Ondan sonra şöyle bir çalıştıralım. Arkadaşım var Ömer, sağ olsun. O yardım edecek şimdi. Sözleştik. Ee, biraz sonra orada görüşürüz arkadaşlar. Tıt tıt. Aman da ne güzel.
He, bu düzmüş. Şunu da sökeceğiz o zaman.
Evet Ömer Bey.
Merhabalar hocam.
Ne yaptığını sorabilir miyiz?
Yağ filtresi söküyorum hocam.
Bakım zamanı geldi.
Şunu biraz da.
Değişik bir sistem kullanıyor arkadaşımız. Görüldüğü üzere. Olacak mı? Sezonluk bakımımızı yapıyoruz. Ömer kardeşim bana yardım ediyor sağ olsun. Daha doğrusu yardım etmiyor, kendi yapıyor. Görüldüğü üzere. Beni büyük büyükten kurtarıyor kendisi.
Ne demek efendim, ne demek.
Oh.
Yağ simsiyah olmuş.
Harbiden çok kötü olmuş ya.
Hmm.
Tam da zamanıymış. iki bin yirmi beşe bomba gibi giriyoruz arkadaşlar. Biraz sonra yine Ömer'in motorunu gösteririm. Onun ne kadar bakımlı olduğunu gör-, görürsünüz yani. <laughs>
Bu biraz sızdırsın abi, bekleyelim.
Tamam. Demek öyle.
Şöyle göstereyim. Yağımızı da döktük. Tabii ben bunları keserim yani. Güzel video yaparım ben. Pazar günü aktivitesi.
Abi senin motor sağlam bir temizlik istiyor.
Evet, gerçekten öyle ya. Ben çünkü yapamadım yani. Zincir ayarım da yok.
Zincir ayarın iyi, yok.
Ondan sonra ne bileyim. Dediğin o müşür.
Zincirin iyi.
Şu müşürün buralarının temizlenmesi gerekiyor mesela.
Bu zincir D I D mi?
Kendi orijinal zinciri dostum. Böyle yani. Şu ayaklığım şey değil. Sonradan uydurmuşlar bunu.
Hmm.
Yaylı değil. O bana bayağı problem yaratıyor işte. Bazen kapanıyor, açılmıyor, şey yapıyor yani.
Şu set, şu sünger lastik bin üç yüz lira.
Evet.
Komple alırsan iki bin sekiz yüz mü ne? Şu içindeki yay kırılmış abi bak.
İşte böyle idare ediyorum ben de. Hmm.
Yay kırılmış.
Zaten altında şey de yok. Şurada.
Hmm. Viraj çubuğu kırılmış.
Çubuğu da yok.
Abi bu zaten ön, ön basamağın değil bu.
Bunun değil.
Arka basamak bu. Bak bu arka basamak.
Onu oraya uydurmuşlar değil mi?
Elinde varmış, buraya takmış. Ön basamak böyle değil abi. <clears throat> Ön basamağın şurada viraj çubuğu deliği var.
Hmm. Anladım.
Ve kavisi biraz daha farklı.
Hmm.
Açmadı.
Niye açmadı?
Direkt el fenerini açsana. Işık yeterli diye açmıyordur belki.
Anlamadım. Ne dediniz? Anlamadım.
Şimdi diyorum motorun sesi bile değişecek abi yeni yağıyla.
Diyorsun.
Aynen öyle.
Hadi bakalım, bismillah. Filtremizi de taktık şimdi. İşte.
Orijinal yağ filtresi.
Orijinal. Evet.
Orijinal Motif yedi bin yüz on kırk.
Orijinal Ömer. Evet, görüyorsunuz sayın seyirciler. Kontrol sağlıyor şu anda.
Daha var.
Evet. Göstereyim mi ne kadar kaldığını?
Evet, görüyorum abi şurada.
Tamam. Bu da güzel bir Vespa'ya benziyor. Bu neymiş böyle? Handan da istiyor ya motor. Başımın etini yiyor.
Allah abi.
Aa, şunun gibi bir şey alsak mı acaba? Elektrikli bisiklet alacağım ona da. Alıştırma olsun diye.
Vay be, sesi bile değişti ha. Süper oldu.
Abi yağ seviyen tamam. Bak dolu çalıştığı için şimdi yarısını motorun içine çekiyor.
Evet.
iki üç dakika çalışacak, kapatacağız, geri çökecek.
Eline sağlık.
Ne demek, rica ederim.
Kendini akşam YouTube'da görebilirsin.
Tamam abi. Bak çekiyor, gördün.
Evet, çekiyor. Bir de bunun rengi kırmızı. Yani sanki diğeri daha farklı bir şeydi.
Birkaç güne kararır.
Ha, evet. Dişlime ne diyorsun dostum? Daha gideri var mı sence?
Abi dişlinin gideri var. Zincirin de iyi. Biraz korozyon var sanki.
O zaman evet.
Hop yükseldi bak abi, gördün mü?
Bakalım şöyle.
Yükseldi. Şu an full gösteriyor. Yatık olduğu için.
Evet, dik olduğu zaman da yani
Dik olduğu zaman da bak.
dolar.
Aynen öyle bak. Zaten yağ görünüyor.
Evet.
Anladın mı?
Tamam dostum.
Şu an tam dik pozisyonda yağ.
Yatayken bile yoktu ya.
Şu an var işte.
Aynen var.
Bak gördün mü?
Aynen. Eline koluna sağlık ya.
Bir şey değil.
Gerçekten güzel oldu. İndirelim. Böylece yaza da hazır olduk. Evet, güzel bakımdan sonra karnımızı doyurmaya geldik Ömer'le. Ömer Bey, bu e, bakım hakkında ne düşünüyorsun ya? Bu motor bakımları nasıl yapılmalı? Nelere dikkat edilmeli?
Abi motor bakımında bence kilometre beklenmemeli. Her sezon yapılmalı. Çünkü sonuç olarak kilometre yapsan da yapmasan da içindeki yağ bekliyor. Ben kilometre beklemiyorum. Ben her sezon Haziran ayında bakımlarımı yapıyorum.
Eline koluna sağlık tekrar ya Ömer, vallahi.
Abi ne demek, her zaman.
Canavarlar da karşıda. Onları da göstereyim size. Orada duruyor. Güzel bir gün. Şu da Ömer'in motoru. Hatta yanına gideyim biraz.
Yani Türkiye'de hani bayide gitseniz arkadaşlar böyle tertemiz motor yani bulamazsınız. Şöyle detaylarını göstereyim. Yani kendisi doldurdu zaten. Her tarafı ilmek ilmek işlenmiş süper bir motordur. Benimkinin kırmızısı ama çok özel motordur. Hiçbir parçası bakımsız değildir. Zaten benim bakımı yapmasından biliyorsunuz, belli yani. Benim sticker'ımdan zaten o hediye etmişti bana. Motor aldığım zaman Ay yıldızımı Ömer hediye etmişti. Hala gururla taşıyorum. Yani böyle bugün de böyle bir aktivite oldu. Ee, yaza da hazırlanmış olduk. Benim Karamamba da böyle hazır oldu. Ee, yıkayacağım, temizleyeceğim. Ben de genel bakımlarını yapacağım İnşallah. Ondan sonra devam edeceğiz bakalım. Akü sorununu çözdük. Ee, o sis farlarından kaynaklandığını tespit ettik. Onu iptal ettik. Yeniden bir hat yapıp işte devam edeceğiz bakalım. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.